Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu Yönetim Kurulu olarak Yönetim Kurulu'nda almış olduğumuz karar gereği sokak hayvanlarına mama dağıtım projesi adı altında yapmış olduğumuz bir faaliyette beraberiz. Hem bu dünyada beraber yaşadığımız hayvanlarla beraber iç içe yaşamanın duygusuyla hem de bu sokak hayvanlara onların yiyeceklerini, ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla farkındalık yaratmak için yapmış olduğumuz bir proje bu proje. Hem farkındalık yaratalım hem de diğer sivil toplum örgütlerine de bir duyarlılık olsun, onlara da bir örnek olsun diye yapılan bir projedir. Bu sene ilkini gerçekleştirdik bunu. Diğer faaliyetler gibi işte Ramazan ayında Ünye'ye ve köylerimize dağıtmış olduğumuz kumanya paketleri gibi, İstanbul'da yapmış olduğumuz faaliyetler, piknik organizasyonu, <coughs> Hamsi Günü gibi yine bu programı da geleneksel hale getirip sokak olayları, sokak hayvanlarıyla alakalı bu mama dağıtımını gerçekleştireceğiz. Biz Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu olarak sadece piknikle veya sadece Ünyeler Gecesi adı altında anılmak istemiyoruz. Ünye kültürünü İstanbul'da da yaşatmak, İstanbul'da yaşadığımız yerde de buradaki olaylara da duyarsız kalmamak adına faaliyetlerimize devam edeceğiz. Ben burada bulunan dernek başkanlarına, yönetim kurulu arkadaşlarına ve delegelerimize bugün bu programda bizlerle beraber oldukları için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.